Ki başından itibaren şöyle ifade etmek gerekiyor. Biz sağlık iş kolunda örgütlü bir sendika olarak, sağlık emekçileri olarak biz şunun farkındayız. Savaş bir halk sağlığı sorunudur. Yani savaş demek aynı zamanda göç demek, açlık demek, yoksulluk demek, işsizlik demek, ucuz işçilik demek. En önemlisi de bütün bunlardan azade, en önemlisi de ülkemizin gencecik insanlarının bir şekliyle yaşamını yitirmesi demek. Türkiye'de sağlığa ayrılan payın uzun yıllardır bütçeden %10'un üzerine çıkarılmasına yönelik bir mücadele yürütüyoruz. Fakat halen 6.4 civarlarında, işte 6.7 civarlarında sağlığa bir pay ayrılıyor. Şimdi bu sağlığa ayrılan payın bu kısmının da büyük bir oranı özellikle özel sağlık kurumlarına sübvansiyon olarak buralara veriliyor. Kamu sağlık kurumlarına da aktarılmıyor. Bunun içerisinde personel giderlerinden tutun aklınıza gelebilecek sağlık yatırımlarının tamamı var. Şimdi savaşsız bir ortamda, demokratik bir ülkede 4 milyar dolar gibi bir rakamın işte sağlık hizmetlerine ayrılma meselesini biz düşünelim. Yani bu rakamın sağlık alanına aktarıldığını düşünün. Eğitime bir şekilde aktarıldığını düşünün. Gençlerin istihdamına aktarıldığını düşünün. İçerisinde yaşadığımız durum tümden farklılaşır. Savaşın en büyük mağdurlarından bir tanesi de biz emekçileriz bir yönüyle. İfade ve örgütlenme özgürlüğümüzü kullanıp örgütlenmeye başladığımızda büyük baskılarla bir şekilde karşılaştık ve bedelleri ağır oldu. Hani sürgünleri, soruşturmaları, işten atmaları saymıyorum ama çok sayıda arkadaşımızı yani kaçırılmasını, işkence görülmesini, faili meçhullere bir şekilde kurban verdik kendi arkadaşlarımızı da. Böylesi bir süreçlerden biz de geçtik. Hani savaşın hem sağlık emekçilerine bu anlamda yansıması var, hem toplumun tamamına yansıması var. Bir halk sağlığı sorunu olarak biz bütünlüklü olarak görüp bir şekilde değerlendiriyoruz. Toplumun tamamında bir travma hali var şu anda. Yani neredeyse sokakta bir araba en ufak bir hata yaptığında trafikte kavgalar çıkıyor. İnsanlar birbirlerini öldürüyor. Sokaktan geçerken birine yanlışlıkla çarptığınız zaman insanlar birbirine yan bakmaya, kavga etmeye meyilli. Öyle bir ruh hali, depresyon hali gelişmeye başlamış ki neredeyse patlama noktasına gelmişiz. Antidepresif ilaçların kullanılmasında ciddi anlamda artışlar yaşanıyor. Uyuşturucu bağımlılığında, madde bağımlılığında ciddi anlamda artışlar yaşanmaya başlamış. Şimdi bütün bunlar, bütün olarak biz bunları Savaş halinden, çatışma halinden bağımsız değerlendiremeyiz. Ülkenin içerisinde insanların kendini eyleyebileceği, özgürce yaşayabileceği demokratik bir sistemin olmamasından bağımsız değerlendiremeyiz. Bütün bunlar aslında birbirleriyle ilişkili ve bu yüzden de savaşa karşı barış mücadelesi biz sağlıkçılar açısından kıymetli. Çünkü sağlıkçılar aynı zamanda yaşatma eyleminin birer, ne diyeyim, profesyoneli, hizmetkarı, ne derseniz deyin yani. Biz yaşatma eylemini aslında icra ediyoruz bir şekliyle. Şimdi yaşatma eylemini icra eden meslek mensuplarının barış istemesinden, barış mücadelesi yürütmesinden aslında daha doğal bir şey olamaz. Diğer önemli bir özelliği var. Sağlık hizmetlerine erişimdeki en büyük parametrelerden bir tanesi dil sorunudur. Yani ana dilinde sağlık hizmetlerinin verilmesi meselesi hasta hekim, hasta sağlıkçı arasındaki ilişkiyi bir şekilde güçlendiriyor. Doğru anamnez almayı sağlıyor ve doğru anamnez aynı zamanda doğru teşhise götürür. Doğru teşhis de doğru tedaviye götürür. Bu bile, çünkü bu süreç aynı zamanda hem ana dilinde eğitim meselesini kapsayacağını düşünüyoruz. Biz ana dilinde sağlık ve sosyal hizmetlerin verilmesini, kamusal hizmetlerin verilmesini savunan bir sendikayız. Bunlar da gündeme gelecektir. Bu da aynı zamanda toplumsal sağlığın toplumsal iyilik haline katkı sağlayacak olan bir durum. En azından ana dilinde sağlık hizmetlerinin verilmesine yönelik bir çalışma. Tek başına elbette ki biz bunu değerlendirirken Kürtçe üzerinden değerlendirmiyoruz. Yani bu coğrafyada artık bir gerçeklik, 8-10 milyon Arap var. Yani bir şekliyle değerlendirdiğimizde ana dili Arapça olan insanlar var. Farklı yerlerden gelenler var, etnik kökenleri olanlar var ama halen belki de neredeyse bu ülkenin üçte birinin ana dili Kürtçe ve bu yasak durumda. Yani bu hizmetleri kendi dilinde alma meselesi halen organize edilmiş değil. Bunların organizasyonuna yönelik de aynı zamanda demokratik adımlar sağlık seviyesini de yükseltecektir diye düşünüyorum.